Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla beraber Ece kırk kırk olan onunla beraber Murder Mystery iki oynayacağız. Katil olmak için her şeyi yapacağım elimden gelen. Katil ve şerif olmak için elimden gelen her şeyi yapacağım arkadaşlar. Onu da demiştim zaten şimdi. Az önce yani. Bir dakika bakın, oy mu veriyoruz? Oy mu veriyoruz anlamadım. Bir dakika. Bakayım space var mı? Tamam. Oyunda daha kaç kişi varmış? üç kişi. üç kişi. Ve katil de buymuş. Bu muydu? Bilmiyorum. Hadi ya, hadi bitirin bitirin. Neyse arkadaşlar, evet arkadaşımız burada. Saçma sapan hareketler yapıyor. Bu arada arkadaşımın kanalı yok, onu söyleyeyim. Yoksa kanalını söylerdim. İsterseniz abone olurdunuz. Ee, bu arada kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Ee, bir tane e, yorumlara yazmanızı istediğim bir şey var arkadaşlar. Ee, ben değişik video atıyorum. Bir hafta bir bazenleri. Bazen çok uzun video atmıyorum falan. Eğer e, şöyle mi yapayım? Her gün yeni video atamam maalesef. üç günde bir videomu bir daha başlayacak oyun loading map. Ay, yani bir haftada bir videomu yoksa bir ayda bir videomu atayım, yorumlara yazın. Evet bakalım ilk tur ne olacağız? Yeni Connect. <laughs> Yeni Connect ya, yeni Connect. Eğer dört tur yeni Connect olmazsam yani şerif veya katil olduğum zaman videoyu bir durduracağım. Katil veya şerif olduğum zaman yine atacağım. Evet bakalım katil kim olacak? Veya şerifin silahını alabiliriz. O da bir fikir. Ama biz buralarda takılırken hayatta olamayız. Üçüncü katlarda genellikle en son ölüyor diyor insanlar. Neyse bakalım nasıl olacak. Eğer Murder Mystery'nin gelmesini istiyorsanız onu da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Peşimden gelme. Katilsen biz gideriz. Acaba bizim arkadaş katil mi? Ama değildir. Biz yeni girdik zaten oyuna. Ben oynamıştım arkadaşlar. Kaç levelim hatta göstereyim. Yalan söylemeyeceğim. on beş levelim. Ama daha katil ve şerifi iyi yapamıyorum. Sıkıntı mı?
Yani daha oyunu tamamen öğrenmedim. Çok hızlı level atlanıyor. Ben on on beş tur oynayıp böyle oldum yani. Şimdi bir dakika, katil bu mu? Tamam. Ben bir içeriye gireceğim. Bu muydu? Buydu. Kaçın. Kaçın. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Eyvah, bu hızlı koşma mı ne almış? Bu ne lan? Eyvah, biz burada paketleneceğiz galiba. <gasps> Eyvah, biriyle beraber kovalıyor beni. Kaç. Benim bir planım... Ya! Öldürmeseydi benim bir planım vardı ama. Öldüm. Bizim arkadaş da... Ya ikimiz mi öldük? Yani oyunun en noob'ları. Aa, biri daha ölmüş. Aa, biri daha ölmüş. Katil bu çocuk diyebiliyorum. Aa, bu değil. Bu Elite Unicorn'muş. Yanlış dedim. O değil. O gösterdiğim. Arkadaşlar e, bu tur bitince, bu tur bitsin. Geri dönelim. Görüşürüz. Şimdilik görüşürüz. Bu tur bitince geri dönelim. Yanlış dedim. Özür dilerim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Yine yeni connect olduk. Ee, şey ilk turda göstermemiştim sonunu. İlk turda Şerif e, Murderer'ı öldürdü ve kazandı yeni connect'ler. Evet, ben burada test yapacağım. Kendimi test yapamıyorum ha. Gir içine. Gir içine. Dur, ben basarım senin için. Niye gittin ya? Test yapacaktık. Bak basayım. Hayır hayır. Ya error verecek. Neyse, ben bununla uğraşmayayım. Şimdi Şerif'in silahını almayı düşünüyorum yine. Şurada saklanabiliriz ya. Evet. Şimdi biz bir insanları kandırma oyunu oynayamayız. Çünkü tanırlar zaten. Biri gitmiş şuradan. O yüzden biz de şuradan geçelim hemen. Evet. Bakalım. Murderer bu katil mi? Yok, beni öldürürdü. Katil değilmiş bu. Bakalım şuralara falan. Oğlum vallahi bu kim lan? Şerif miydi? Sanki kendi silah vardı ama test yapılan odaya geldik yine ya. <laughs> Bakalım biraz şuralara gidelim ya. Ay, Şerif burada. Merak etme, ben katil değilim. O ne? O ne demek? Orada bir şey gördüm, para anlamadım. Bir dakika, ben bir şey merak ettim. Şu çocuk geldi. Benim falan yok. Tamam, o değilmiş. Aa, içine girmiştim, gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar bu tur bitti. Ne olmuş? Şerif Arkadaşımız katilmiş. İkinci turda. Şaşırdım. Ama ölmüş yani, oyunu hiç oynamadım diye biliyorum ben. Ya oynamışlar, bir bakayım. Oynamamış hiç. Daha birinci leveldeymiş. Zaten normal ölmesi. Nasıl katil oldu ben onu anlamadım ya. Bende şans yok. Evet, devam edelim arkadaşlar. Bakalım bu tur ne olacağız? İnşallah şerif ya da katil oluruz. Bak şerifi de kabul ediyorum. Bir dakika. Heh. Şerifi de kabul ediyorum. Katili de kabul ediyorum. Ama yine connect olmayı yani. Evet. Map'e gireceğiz şimdi, bir dakika. Evet tamam. Bu ne ya? <laughs> Yine connect olduk. Yine connect, yine connect. Ama burada şerifin silahını almak rahat. Ben burayı seviyorum. Şimdi şerif olmuştur bizim şanslı arkadaşımız. Ama ben onun yanı... Aa şuymuş. Katil şuymuş. Ve kazandık. Şerif öldürdü. Yaşasın. Aha ha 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 ha. Kaybettiniz. Kaybetti. Bakalım yeni turda ne olacağız, onu çok merak ediyorum. Şerif öldürmüş. Aa, üç tur oynadık. üç turda da Şerif kazanmıştı. E, şu Research Facility'yi çok seviyorum ya ben. Oraya gidelim. Çünkü insanlar test yapmak. <laughs> Katil mi, şerif mi, nedir, yine connect mi? Ama orada çok tehlikeli bir yer. Oo, flip. Neydi bunun ismi? Dur. Ee, onun dansının ismi neydi? Ee, Radio Emotes. Floss'tu. yedi yüz elli elmas. Demek ki parası yetmiş. Hadi. Inno Connect. Ya ha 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 ya. Arkadaşlar e, bugün illa şerif veya katil olacağız. E, ben bu tur bitsin, ardından tekrardan buluşalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yine ino olduk ya. Ya abi anlamıyorum ben. Neyse arkadaşlar, bu turu da atlayacağım. Diğer turu Innocent olursam artık atlamayacağım. E, diğer turda görüşürüz. Evet arkadaşlar, yine Innocent olduk. Bu turu artık oynayacağız. Bu arada diğer turda arkadaşım katil oldu. Beni öldürdü hatta. Ama Şerif onu öldürdü maalesef. Yani birinci, ikinci levele çıkmış. Ben de bugün on altıncı levele çıktım. Yani yeter ki bir kere murderer yap yani ya. Ayıp be, ayıp. Yine yani katil olursa. Eyvah, kaç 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 kaç. Kaç abi kaç. Kaçamıyorum da ya. Abi kaçamıyorum da ya. İnanılmaz. İnanılmaz. İnanılmaz ya.
Oyun mu bozuktur anlamadım yani. Ee, bir bakalım kaç kişi kalmış. Tamam, şöyle yapalım o zaman. Ee, diğer turda görüşürüz. Diğer turda yeniden beraber olacağız. Görüşürüz. Arkadaşlar yine incorrect olduk. Yani artık yeter. yüzde yirmi bir ihtimalim var. Ben daha ne yapacağım? Daha ne yapayım? yüz mü yapayım ihtimali ya? Yani arkadaşım da biraz, arkadaşım bile yani az oldu bence. iki kere yani. Ben, ben bir kere bile olamadım ya. Bu arada oyun, oyun niye bitti? İnşallah diğer turda oluruz. Bakacağım ona ben. Ee, bakalım kim şerif mi öldürmüş, onu merak ettim. Evet, şerif katili öldürmüş. Güzel, kazandık. Evet, bakalım bu turda inşallah ya katil ya da şerif oluruz. Ben katil olmak yüzde doksan beş falan, şaka şaka. Ee, ben katil olmak yüzde seksen beş istiyorum. Şerif olmak yüzde on beş ama yeni connect olmak yüzde sıfır. Acaba tam tersi desem olur muyum? yüzde seksen beş yeni connect, yüzde on beş e, şey şerif yüzde sıfır murderer. Belki olurum, ne bileyim. Evet, oyuna giriyor. İnşallah bu sefer oluruz. Bu sefer de olmazsak yani. Arkadaşlar şerif olduk. Şerif olduk, güzel. Katil olma ihtimalimiz var ama şerif olduk. Yine iyidir bence. Çok sevindim. Şerif olduk. Bir dakika, şimdi ben şuraya gideyim, bir saklanalım. Evet, silahımı çıkardım dostlar. Vallahi katili görürsem vururum. Acımam. Lan. Bir dakika, bir dakika. Bu mu katil yoksa? Peşimden mi geliyorsun? Bak vururum. Arkadaşım. Arkadaşız bu arada. Söylemiştim zaten de niye söyledim ben onu anlamadım. Aa, sıkıştı. Bıçağını çıkar. Savaşalım. V S atalım. Bu ya vuramıyorum yani, benim oyun mantığım. Ama yani haksızlık ya. kırk yılda bir şerif oluyorum. Onu da kazandırmıyorsun ya.
Bir bakayım hangisiydi? Ya oyun bitmiş ya. Kazandım yani. Dur bir dakika. Benim yanıma niye gidiyorsun kardeşim, hadi ya. Arkadaşlar bu tur inconnect olursam yine duraklatacağım. Ardından ya ne yapacağım yani artık, ne yapayım? yüzde yirmi altı oldu ihtimalim. Yani ben ne yapayım yani? Murderer olmak için bir şey yapmam gerekiyor benim. Vallahi murderer olursam videoyu bitireceğim yani. Ne diyeyim? Çok uzun oldu. Beklemiyordum bu kadar. Artı video uzun oldu ve bir de murderer olamadım. Kaç tur oynadık biz? on tur oynamışımdır herhalde. on üç dakika oldu video zaten. Ee, devam ederiz. Bakalım murder olur mu inşallah. Evet arkadaşlar, sonunda murderer olduk. Çok mutluyum. İşte bu. Şimdi hayatınızı kesme vakti. Şimdi başlayacağım. Aslında bizim ilk önce o test yaptığımız odaya gitmemiz gerekiyor. Orada insanlar oluyor. O oda nerede? Aa, burada burada. Evet bakalım, insan yok şu anlık ama aha geliyor geliyor. Kardeşim nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Yazık be. Neyse hiç kimse görmeden öldürdük bir de. Bakalım şuralarda birileri var mı? Ee, yokmuş, tamam. Gidelim. Bir kişi öldürdük daha. Az önce birini öldürdüm. Yolda karşılaştım. Yani gerçek katiller böyle öldürdüm işte. Evet bakalım şuralarda birileri yok mu ya? Abi. Başka biri gelmiş mi bakayım şuraya? Gelmemiş. Bir şu geldi. Onu öldürdüm. Ya kardeşim neredeydin sen? Neredeydiniz dostlar? Bir dakika, troll nerede? Öldür, öldün sen. Öldün, öldün. Öldünüz, öldünüz, öldünüz. Öldün. Sen öldün. Oo. <laughs> Troll nerede ya? Onu bulamadım. Bir dakika. Troll. Evet, bayağı bir kişi öldürdüm şu anda. Hemen diğer tarafa geçelim. Bir dakika, tamam. Ee, bıçağımı göstermemem gerekiyor. Bakalım. Şurada birileri yok. Şurada alarm çalıyor. Bakayım şurada birileri var mı? Ah be. Bir dakikamız kaldı. Evet, full, fullledim para şeyini. İşte şuradan. Ah be. Şuradan gideceğim. Yani altı kişi falan öldürdüm herhalde. Yine iyi oynadık. Bakalım. Saklanıyor, saklanıyor mu şurada? Bir dakika. Yok.
Yine aynı yere geliyoruz ikide bir ya. Ben şuradan ışınlanma şeyi neredeydi? Aha. Dostum nereye dostum? Nereye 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 gidiyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya Resul. Aa, nasıl öldürdü? Nasıl öldürdü? Helal olsun. Ne diyeyim, neyse. İyi oynadık. Fena oynamadık bana göre. Ee, kaç kişi öldürdük bakalım, aşağıdan gözükür. altı tane incorrect öldürmüşüz ve on sekizinci levele geldik diye gözüküyor. on yedi pardon. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bye, başka videolarda görüşürüz. Bye.